Merhabalar değerli izleyicilerimiz, kanalımıza hoş geldiniz. Tüm emeklilerin iki bin yirmi beş yılının ikinci yarısında alacakları maaş zam oranı TÜİK tarafından dikkat üç Temmuz'da açıklanacak ve geçmiş altı aya ait enflasyon ile belli olacak. Emekli maaşına konu Ocak-Mayıs dönemine ait beş aylık enflasyon dikkat yüzde on beş virgül bir oldu. Buna göre altı aylık enflasyon farkının yüzde on yediler civarında olacağı tahmin ediliyor. Buna göre de Temmuz ayında S S K, Bağkur ve tarım emeklilerinin maaşlarını yüzde on yedi zamlı alacağını tahmin edebiliriz değerli izleyicilerimiz. Gelelim merak edilen en düşük emekli aylığı konusunda ya da bir başka ifadeyle kök maaşlara. Öncelikle şunu belirtmek gerekir. Kök maaş S S K, Bağkur, tarım emeklerini ilgilendiren bir konu. Memur emeklerini ilgilendirmiyor. Kök maaş da en düşük emekli aylığının arttırılması ile gündeme geldi. iki bin on sekiz yılından bu yana e, hemen hemen her emekli maaş zammında en düşük emekli aylıkları artırılıyor. iki bin yirmi dördün Ocak ayında en düşük emekli aylığı on bin liraya, Temmuz ayında on iki bin beş yüz liraya çıkarıldı. iki bin yirmi beşin Ocak ayında da en düşük emekli aylığı yüzde on beş yetmiş beşlik zamla on dört bin dört yüz altmış dokuz liraya yükseltildi. Bu yılın Ocak ayında da TÜİK'in açıkladığı enflasyona göre S S K, Bağkur tarım emeklileri de yüzde on beş yetmiş beş zam almışlardı. Yani emeklilere yapılan zam oranı kadar da en düşük emekli aylığı arttırıldı değerli izleyicilerimiz. Ee, şu anda beklenen yüzde on yedilik zammın e, değerli izleyicilerimiz en düşük maaşa da yapılması bekleniyor. Yalnız bunun için meclisin karar alması gerekiyor. E, resmi gazetede yayımlanması gerekiyor. Eğer bu işlem yapılmazsa e, otomatikman artmıyor değerli izleyicilerimiz. Umarız e, en düşük emekli aylığı alan vatandaşlarımızın da e, maaşı e, meclis kararı alınarak yükseltilir ve en düşük emekli aylığı alan vatandaşlarımız yüzde on yedi daha fazla zamlı almış olurlar. Önemli bilgi ve haberlere ulaşma adına kanalımıza abone olursanız memnun oluruz. Videomuzun beğen tuşuna basarsanız memnun oluruz. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalınız değerli izleyicilerimiz.